Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu videonun içerisinde nicel araştırma yöntemlerinden tek denekli araştırmayı işleyerek devam edeceğiz. Burada hemen başlayacağımız kısma geldiğimizde nicel araştırma yöntemlerinden tek denekli araştırma şimdilik bizim 5. araştırma yöntemimiz oluyor. Daha önceki 4 tane araştırmayı da yine önceki videolara bakarak görebilirsiniz. Öncelikle tek denekli araştırmanın ne olduğuna bakacağız. Tek denekli araştırma bir ya da çok az sayıda denekle yapılan deneysel bir araştırmadır. Görüleceği üzere bizim için çok az sayıda denekle, yani kişiye ihtiyacımız var. Bir ya da çok az sayıda 1, 2, 3 daha fazlası bizim çok da bir işimize yaramayabilir. Aslında yarayabilir ama bizim için tek denekli araştırmada zaten bulacağımız kişilerin çok özellikle, yani çok özel bir durumlar olacağı için bizim buradaki sayımız mümkün olduğu kadar görüleceği gibi azdır. Özellikle özel eğitim ihtiyacı olan çocuklar az görülen psikolojik bir hastalıkla ilgili yapılan araştırmalarda kullanılır. Görüleceği gibi bizim için çok özel kişiler bizi ilgilendirdi. Bu da en çok klinik psikoloji, ilaç sanayi, özel eğitim, sosyal hizmetler, psikiyatri, psikolojik danışma gibi alanlarda sıklıkla kullanılmaktadır. Araştırma birden çok denekle yürütülürse bulgular her bir denek için ayrı ayrı incelenir ve yazılır. Varsayalım ki ben yapacağım çalışmada 3 tane denek buldum. Çünkü sayımızın oldukça az olmasını istiyorduk. 3 tane denek buldum. Yapacağım, manipüle edeceğim ya da bağımsız değişkeni dahil ettiğimde ortaya çıkan bağımlı değişkenleri ya da gördüğüm değişiklikleri tek tek her bir denek için ayrı ayrı inceleyip yazmam gerekiyor. Tek denekli araştırmada öncelikle bireyin var olan durumu belirlenir. Yani bireyin var olan durumunu ölçüyoruz. Sonrasında araştırmacı tarafından manipülasyonda bulunduğu deneysel aşamaya geçiliyor. Yani ben artık sisteme neyi dahil edeceksem ya da hangi bağımsız değişkeni kullanacaksam artık onu kullanmaya aşamasına geçiyorum. Ancak burada hemen tek seferde yapıp ölçülüp sonucu göreceğimiz bir şeyimiz değildir. Uzun zaman gerektiriyor. Bu sebeple araştırmacı tarafından dahil edilen bağımsız değişkenler haricindeki faktörlerin kontrol altında tutulması gerekiyor. Uzun bir sürece ihtiyacım var. Çok özel durumu olan bir bireyle ben araştırmamı devam ettirirken onunla bir gün içerisinde bir tane çalışma yaptım bitti gibi bir kısa bir şeyimiz olmayacak. Belki de onunla aylarca devam etmem gerekiyor. Aylarca devam ederken o çocuğun okul durumu, ailesinin durumu, okula gidip gelmeme durumları, başka bir yerlerde taşınma ihtimalleri gibi birçok durumu göz ardı etmeden sistemde daha önceden bunları da hesaplamam gerekiyor.
Çünkü ben başladıktan 1,5 ay sonra ya da 3 aylık bir çalışma sürecekse, 1,5 ay sonra çocuk başka bir yere gidecekse, yeni gittiği yerde bile çocuğu bulacak olsam bile yeni bir ev, yeni bir ortam, yeni bir çevre, benim oradaki o denekle ilgili birçok dış faktörler benim çalışmamı etkileyebilir. Yani biz bunu kontrol altında tutmak zorundayız. Tek denekli araştırmanın aşamaları öncelikle deneyin var olan seviyesi ölçülür. Az önce yine bahsetmiştik. İkinci aşamada deneysel işlem yapılır. Yani bağımsız değişken sisteme katılır. Araştırmacı manipülasyonu yapar ve bağımlı değişken deneysel işlem süresince ölçülecek. Yani acaba bağımlı değişkenimiz nasıl bir tepki verdi ona bakıyoruz. Ve en sonunda da araştırmanın hiçbir şekilde subjektif olmadan objektif bir şekilde raporlaştırılması gerekiyor. Nasıl bir veri elde edilmişse hiçbir şekilde kişisel görüşler katılmadan ortaya konması gerekiyor. Şimdi tek denekli araştırma türleri aslında buradakiler gördüğünüz gibi hep A, B, ikincisine geldiğimiz zaman A, B, A deseni, üçüncüye geldiğimiz zaman A, B, A, B deseni, dördüncüye geldiğimiz zaman A, B, C, B deseni diye gider. Beşincisi de hatta B, A, B deseni diye gidiyor ve buradaki her bir harfin ne olduğuna da bakıyoruz. Örneğin A başlama düzeyi, zaten sisteme başlarken ölçüyorduk. B'de deneysel işlemine bakıyoruz. B deneysel işlem oluyor. C'de farklı deneysel işlem olarak gözüküyor. Yani birinciye baktığımızda başlama düzeyi ve deneysel işlem deseni. İkinciye baktığımız zaman başlama düzeyi, deneysel işlem, yeniden başlama düzeyine bakıyoruz. Üçüncüsündeki sıralama da bu şekilde gidiyor. Hatta dördüncüye baktığımız zaman mesela başlama düzeyi, deneysel işlem, farklı deneysel işlem ve sonra yeniden bir kez daha deneysel işleme de yine gidebiliyoruz. Yani sizin yapacağınız araştırmanın durumuyla buradaki desenlerde yine kendiniz belirleyeceksiniz. Burada örneklem seçimi ve verilerin nasıl toplandığına bakacağız. Tek denekli araştırmalarda özel bir durumun ya da bir sorunun gözlemlendiği bir ya da çok az sayıda denekle çalışılıyor. Yani özel bir durum var ya da özel bir sorun var. Bunu da çok az denekle çalışıyoruz. Bu nedenle de tek denekli araştırmalarda evren ve örneklem alınamıyor. Yani aslında biz bunu aldık da bu şöyle bir evreni temsil ediyor. Demek ki bir şansımız çok da yok. Yani bizim o özel duruma sahip olan kişiyi inceliyoruz ve sistemde bir deneysel işlemde yine gerçekleştiriyoruz. Çünkü zaten tek denekli araştırma da bir deneyselin tek denekle yapılmış olması gibi zaten.
Geçerli ve güvenilirliği yapılmış her türlü veri toplama aracı kullanılabilir. Aslında bizim yapmış olduğumuz bütün bilimsel çalışmalarda da veri toplama araçlarımızın mutlaka geçerli ve güvenilirliğinin yapılmış olması gerekiyor. Eğer geçerli ve güvenilirliği kanıtlanmamış bir veri toplama aracını kullanırsak oradaki topladığımız verilerin geçerliliği de olmayacaktır ve ben o verilere de güvenemeyeceğim demek. Yapılacak ölçümlerde ölçüm sonucunun deneyin gerçek durumunu gösteren kararlı bir ölçüm olması gerekiyor. Yani bir ölçme aracının sahip olması gereken özelliklerden kararlı olmasına baktığımızda birbiri ardına yapılan denemelerde, hatta şöyle söyleyelim, aynı ölçüm aracının aynı ölçme işlemi de en az iki kez kullanıldığında benzer sonuçlar elde etmesi kararlılığını gösteriyordu. Yani bizim buradaki de gerçek durumu gösteren kararlı bir ölçüm olması bizim için önemli. Tek tek denekle çalışılması araştırmayı kolaylaştırıcıdır. Yani araştırma bizim için daha kolay olur. Çünkü biz burada kontrol edeceğimiz sadece bir kişi vardır. Bu bizim için büyük bir avantajdır. Ama tek denekli araştırmanın dezavantajlarına baktığımızda aynı denek üzerinde çok sayıda işlem yapılması veri toplama araçlarının etkililiğini azaltabilir. Yani biz o özel duruma, özel sorunla sahip olan kişiyle çalıştığımız zaman bir kez topladık, iki kez topladık, üç kez topladık. Artık karşıdaki kişi de bundan bıkabilir. Bu da veri toplama araçlarının artık etkililiğini, yani güvenilirlik yönünden artık biraz sorun yaşama ihtimalimiz olacak demektir. Çok az sayıda denekle çalışılması dış geçerliliği azaltıcı, yani artık çok az sayıda kullandığımız için görüleceği üzere yani dış geçerliliğini de azaltıcı etmenlere sebep oluyor. En sonuncusu da, yani bu videonun son buradaki yerine baktığımızda sonuçların genellenebilmesi için aynı desenin, yani aynı işlemlerin birçok kez ve farklı deneklerle çalışılmış olması gerekmektedir. Yani ben bir bağımsız değişkeni bir denek üzerinde denedim, sonuçları elde ettim. Hatta olumlu sonuçlar elde ettiğimizi düşünelim. Ancak biz bu bağımsız değişkenin etkili olduğunu görebilmemiz için biz aynı bağımsız değişkeni başka aynı soruna sahip olan deneklerde de kullanmamız, onlarda da benzer sonuçlar elde edebilmişsek işte o zaman artık bizler bunu genelleyebileceğiz demektir. Arkadaşlar tek denekli araştırmaların kimlerde kullanıldığı, nasıl evren örneklerinin olduğu, hangi desenlere sahip olduğu, dezavantajlar olduğu bu videonun içerisinde geçen bütün bilgilere yine videonun açıklamalar kısmında karşılaşacaksınız. Umarım işinize yarar, çalışmalarınızda başarılar dilerim.